Christopher Nolan'ın çekim hazırlıklarına Universal Stüdyoları çatısı altında başladığı yeni filmi Odysseus. Bu ismi duyduğunuzda eminim ki çoğunuzun aklına Homer'in destansı eseri geliyordur. Nolan gibi dahi bir yönetmenin bu klasiğe el atmış olması şimdiden hem sinema dünyasını hem de edebiyat tutkunlarını oldukça heyecanlandırmış durumda. Gelin Nolan'ın neden böyle bir projeye giriştiğini, eserin özünü ve Universal'ın bu büyük projeye nasıl ev sahipliği yaptığını samimi bir dille konuşalım. Öncelikle Christopher Nolan'ı tanımayanlar için ufak bir özet geçelim. Kendisi The Dark Knight, Inception, Interstellar ve Tenet gibi filmlerle modern sinemaya damga vurmuş, senaryo ve kurgu oyunlarıyla beyin yakan bir yönetmen. Hatta sinemaya getirdiği kendine has dokunuşlarla hayran kitlesi oluşturmuş, özetle zaman ve mekan kavramlarıyla oynamayı çok seven, aksiyonun içinden felsefi öğeler çıkartmayı başaran bir isim. Nolan verdiği bir röportajda sinemanın evrensel dili duygulardır. Film ne kadar karmaşık olursa olsun kalbinize dokunmayı başarıyorsa amacına ulaşmış demektir diyerek sinema sanatına bakış açısını özetlemiştir. Gerçekten de filmlerinde kimi zaman kahramanların içsel yolculuklarına yoğunlaşarak izleyiciyi büyülü bir dünyanın içine çekmeyi çok iyi başarıyor. Şimdi gelelim Odysseus'a. Bilmeyenler için kısaca bahsedelim. Homer'in destansı eserlerinden biri olan Odysseus, Truva Savaşı'ndan sonra evine dönmeye çalışan kahraman Odysseus'un uzun ve zorlu maceralarını konu alır. Bu macera aslında insanın kendi benliğini arayışı gibi pek çok derin temayı içerisinde barındırır. Sirenler, devler, tanrılar ve cadılarla dolu bu yolculuk dünya edebiyatının en önemli anlatılarından biri olarak kabul edilir. Kitapta yer alan zaman daima gerçeği açığa çıkarır şeklinde çevrilebilecek söz hem Odysseus'un sabrını hem de kaderle olan mücadelesini özetleyen müthiş bir düsturdur. İşte Nolan tam da bu içsel ve dışsal çatışmalarla dolu hikayeyi sinema perdesine taşımayı hedefliyor. Peki Odysseus uyarlaması neden bu kadar heyecan verici? Çünkü Christopher Nolan alışık olduğumuzun aksine tarihsel ve mitolojik öğeleri aldı mı onları bambaşka bir yorum katmayı seviyor. Hatırlarsınız, Dunkirk filminde de tarihsel bir olayı ele alırken alışıldık kahramanlık anlatısını kırmış, filmi kurgusal anlamda üç farklı zaman diliminde işlemişti. O yüzden Odysseus deyince aklıma ilk gelen şey Nolan'ın zaman kavramını yine ters köşe yapacak şekilde ele alabileceği. Belki Odysseus'un yolculuğunu farklı zaman kesitleriyle iç içe geçiren, rüya ve gerçeklik arasındaki ince çizgide gidip gelen bir anlatım bizi bekliyor olacak. Projenin Universal'da hayata geçmesi ise başka sevindirici haber. Warner Bros'la uzun süreli işbirliği içinde olan Nolan, Oppenheimer filminin ardından stüdyo tercihini değiştirdi. Bu durum yönetmenin yenilikçi bakışının yanı sıra stüdyo desteğini de farklı noktalardan almasını sağlıyor. Universal gibi büyük çaplı yapımlara kucak açan bir stüdyo, Nolan'ın özgün yaklaşımlarını destekleyerek ona geniş bir bütçe ve yaratıcı bir alan sunacak. Böylece mitolojik ve epik sahnelerin altından kalkabilecek muhteşem bir prodüksiyon izleme ihtimalimiz güçleniyor. Nolan'ın şu sözleri kulağımızda yankılanıyor. Büyük hikayeler, büyük risklerle harmanlanırsa gerçeğe dönüşür. Bu cümle yönetmenin tüm filmografisini özetler nitelikte. Bir de Homer'in metninden sözler ekleyelim ki neden böyle bir eserin her dönem ilgi çektiğini daha iyi anlayalım.
Eserde Odysseus bir yerde cesaret yolumuzu aydınlatan kandildir diyerek sarsılmaz azmini dile getiriyor. Hem dış dünyada hem de kendi içindeki korkularla yüzleşen kahraman bu sözüyle seyirciye de ilham veriyor. Christopher Nolan'ın bu sözleri kendi hikaye kurgusuna nasıl yedireceğini sabırsızlıkla bekliyorum doğrusu. Çünkü Nolan sinemasında da kahramanlar genelde içsel bir mücadeleden geçiyor ve büyük olayların ortasında kendi benliklerini keşfediyorlar. Gelelim bu filmin beklenen atmosferine. Filmin büyük setlerde çekilmesi ve destansı bir hava yaratması planlanıyor. Interstellar'da olduğu gibi devasa setler kurma konusunda Nolan zaten tecrübeli. Minyatür modellere yer vererek çekimlerde gerçekliği bozmadan özel efektler kullanmayı seviyor. Böylece hikayenin büyüsünü daha doğal şekilde hissedebiliyoruz. Odysseus'un sirenlerin şarkılarından denizlerin öfkeli dalgalarına kadar görsel bir şölen vaat etmesi kaçınılmaz. Şu an Universal'da kurulan dev su tankı ve yeşil ekran setleriyle Odysseus'un denizlerde kayboluşunu gerçekçi bir şekilde yansıtmaya hazırlanıyorlar. Tabii projenin henüz çok başında oldukları için rol dağılımları ve filmin tam gösterim tarihi hakkında net bilgiler yok. Ancak beklenti o ki Nolan bu kez yıldız oyuncuların yanı sıra çarpıcı görsel efektler ve geleneksel çekim tekniklerini harmanlayacak. Bizlere de heyecanlanmak düşüyor. Projede kimlerin yer alacağı, müziklerde hangi sanatçının imzasının bulunacağı gibi detaylar zamanla ortaya çıkacak. Toparlayacak olursak Christopher Nolan'ın yeni projesi The Odysseus, Universal çatısı altında büyük bir heyecanla şekilleniyor. Bir yanda Homer'in klasikleşmiş, yüzyıllardır hayranlık duyulan destansı yolculuğu, diğer yanda sinemanın dahi ismi Nolan'ın yenilikçi ve beyin yakan dokunuşları. Bu iki büyük ismin buluşması sinema tarihinde unutulmayacak bir deneyim yaşatacak gibi. Yönetmenin "filmler hayaldir ama gerçeğin ta kendisidir" sözüne atıfta bulunursak bu filmin de bizi gerçeküstü bir yolculuğa çıkartması muhtemel. Odysseus'taki zaman daima gerçeği açığa çıkarır anlayışıyla Nolan'ın filmografisini harmanladığımızda ortaya zekice kurgulanmış, masalsı ve felsefi bir serüven çıkacak gibi görünüyor. Siz de benim gibi bu filmi merakla bekliyorsanız yorumlarda lütfen bunu yazın. Odysseus'u kim canlandırmalı? Film nasıl bir kurguyla karşımıza çıkmalı? Universal'ın desteğiyle Nolan'ın Homer'in ölümsüz eserinin hakkını vereceğine yürekten inanıyorum. Yeni detaylar geldikçe sizlere aktarmaya devam edeceğim. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Sinema aşkıyla kalın.